Meyve tabaklarında 6. gün sizlerle birlikte. Kaptan Stafford Toksik adasında yaşamını sürdürmeye devam ediyor. Toksik küfürbaz, aile değerleri bilmeyen, söven bu orangutanlara karşı bakalım bugün bizi ne bekliyor Diamond Elo'da. Bakalım nasıl toksikler bulacağız, nasıl maymunlar bulacağız. Hadi sizlerle bunu bir görelim. Ve bu arada bu gece yarısına kadar 3000 like gelirse 7. gün Yücelik Elo'da hızlı bir şekilde gelecek. Ve kanala abone olarak kaptanın en sevdiği insanlar klasmanına girebilirsiniz. Evet, abonelerime aşığım arkadaşlar, abonelerimi seviyorum. Bu hesaptan biraz ümidim var çünkü lose streak'e bağlamış, kesin böyle hayattan bıkmış, lose almaktan götü gevşemiş adamlar gelecek. İnşallah onlar gelir böyle iyicene bir toksikliğin dibine vururlar da burada bize de iki tane ekmek çıkar yani moruk, biliyor musun ya, biz de iki tane demlenelim yani burada, biliyor musun? Millet Lotus'u sevmiyor. Sevmeyince ne oluyor? Sinirler bozuluyor. Sinirler bozulunca ne oluyor? İki tane insalak geliyor. Hop ben de üçüncü oluyorum. Kervana katılıyorum. Evet, kervan tamamlandı. İstikamet lose. <laughs> Ama bu nasıl ghost ya? Elimde boş paket C180 tutuyormuş gibi hissettim. Bu ne?
Alo kardeşler, geliyor mu sesim?
Geliyor.
Hayret, normalde Immortal'de olsa sen ne s**erim, sen niye 5'e yapıyorsun olurdu yani böyle.
Dayanamıyorum, zina yapacağım.
5 tane adam içinde bana ense atıp kaçıyor pezevenk ya.
Gir değil yani, benim yanıma trade'e çıksana, jet öyle çıkıyor.
Ama kızışıyor kızışıyor, dur bakalım.
Heval yavaş konuş Heval. Anlamıyorum amına koyayım. Tek tek konuş.
La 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 la, harbiden arkamdan geldi göt. Oğlum niye kimse konuşmuyor ya? Evet arkadaşlar, karşıya Diamond 5'ler gelmiş herhalde. Diamond 5. Vallahi billahi. Dur biraz şuna sataşak oğlum, 04 bu.
Madem oynama.
<laughs> Ya ne yapıyor oğlum bu manyağın oğlum? Allah Allah, ne oldu ya oğlum bu Diamond'lara?
Adamın 5500 parası var oğlum, görmüyor musun?
Hani bu Diamond'lar toksikti ya oğlum. Diamond'a gel abi görürsün ya benim büllüğünü falan diyordunuz. Ne oldu lan oğlum, geldim yok kimse burada.
Hiç kimse piklemiyor ya.
<laughs> Oğlum bunlar ne vuruyor lan, pezevenklere bak abi. Oy! 06 geliyor bak, 3 2 1.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamla max toksikleşmemiz buydu yani.
Ay geyik.
Bir düşman kaldı. 4.
Ananı s**eyim, bana bıçak attı.
Değiş tokuş edek mi la? Dur bekle bekle.
Bu uyanık bekliyor ya.
Lan param var, ben de atarım lan.
Sana oyun ortasında değişiyoruz.
Oğlum o zaman atsana lan. Eyvallah kardeşim, bedava vandal.
Lan niye bu kadar dışlıyorsunuz la kardeş la?
La atsana adama. <laughs>
Lan niye bu kadar dışladınız la, skinim yok diye la.
Bak işte köylü Kemal, köylünün dostu Kemal mi kardeşim, seni niye dışlayalım biz?
Ananı sikerim ya. <laughs> Ya bu çocuğu ya.
<laughs> Ya yazdığı şeye bak. Ta nerede bekliyor? Ebesinin nikahında bekliyor. Bak bak Galata bak ya. <laughs> Helal lan.
Ha ha ha, biliyordum oradan pikleyeceğini seni enayi.
5 entry ile savunmak daha kolay bu arada.
Kitapta yeri yok kardeşim yani. Eşentiri üstün abi, biz çalışacak onlara bakacak abi ya. Kardeşim onunla hiç mermi atmadın, sıfır cilalı oynayayım onunla ben be.
Neon senin yüzünden ben öldüm.
Bir düşman kaldı.
Yuh be.
Ölür mü şuna bir bak.
Koştu valla.
Gelsin amına.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Onu da ben vurdum sandım lan. <laughs> Bu bir.
Neon görüşen söylesene bana.
Beyler B var.
Deşte Drain'e yardım edin lan.
3, 3B, 3. 1A 3B beyler girdi.
Neon götüne koy. Nice lan sana. Bir tane daha bir tane.
Lan arkada bekliyormuş adam, Allah kahretmesin. Erkekseniz A gelin. Adamlara bir şimdi şey yaptım, ters psikoloji yaptım, bakalım şimdi C gelecekler, iyi izle.
Sikecekler bizi, yapma öyle işte.
Lan harbi A gitti adamlar. Yeter bu ya bu. Ya harbi gene mi A ya?
Oha anasının amı.
Oğlum adam CT'de geziyor la.
Bir düşman kaldı.
Vay piç, Simon içine girmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
İçinden geçti.
Bir düşman kaldı.
Kim ya?
Ananı sikeyim.
Breach bir can breach.
Adamlar B kuruyorlar.
B'ye kuruyorlar.
C'den de gittiler, B gittiler pezevenkler. Şu Lose'u Immortal'da alsak var ya. Lan koyumu çocuklarım, adam vuramıyorsun. Niye entrance talok atıyorsunuz lan? Toksikliğe müsait bir map. Reyna gösterildi. I miss her geldi. I miss her, I miss you. Şş, oğlum biraz omurganız olsun oğlum. Soğan mısınız lan siz? Şş.
Ben bu arada Kadir sesi mi duydum, yanlış mı duydum?
Ha niye böyle bir şey yazdın ki?
Ben oynamayı bilmiyorum zaten. Reyna niye aldım ki ben?
Bu kafa açıyor. Bu ne diyor lan?
Girdi bak buradan.
ES'yi dönmedi.
Birader üstüm var.
Chamber bir can.
Lan! Ananı seveyim. Evet şu açık kalmış aynı ki Reyna başından.
Kanka ilk round'dan niye Chamber kalkan çeker? Bana biri söyleyebilir mi?
Bu niye böyle konuşuyor ya?
Ablam sende şerif var mı ya?
Niye boş konuşuyorsun Reyna?
Ayakta kalan son
Lan eleman ölmüyor.
Oğlum bak. Harbi. Kanka sahibi ne olursun su.
Lan göte bak ölmüyor. Lan arvadını. Lan ya.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Lan bu ne?
<laughs>
Şok ver.
Ulti ne?
Bir düşman kaldı. Ayakta
La bir yardım et la oğlum, yardım et. Abi inanılmaz.
Sabahtan beri.
Manyak çocuk.
İyi deneme. Alın size. Alın size.
Sol dibinde lan birim.
Bir düşman kaldı. Hadi hadi hadi.
Gel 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 gel, öyle değil böyle olur. Ananı seveyim kayamadım, sağ klik. Helal oğlum lan size bu. İşte bu, işte bu.
Ama ne olursun birim, senin inanılmaz bir gücün var. Sen vurdun bak. Sky da vurdu şimdi.
Alacağız alacağız. Ben biraz kötü.
Birim abim ne olur. Oyna bokunu yiyeyim ya.
Oo.
Lan bekliyorlar. Lan gönder.
Abi adam girmiş.
Ha ha ha. Bir tane daha, bir tane daha, işte o cacı bırakırsan öyle tokatlarlar seni. Abo. Baba çok değişik eğimler var bu Diamond'da var ya. Bir iyiler bir kötüler, anlamadım değişik. Ne oldu? <laughs>
Allah'ını seversen.
Hızlı hızlı. Yerdesin.
Allah'ın delisi ne yapıyorsun? Sen
<laughs> Yok abi.
Allah'ın delisi beni de kendine benzetti.
Dikkat! Hızlı hızlı.
Helal.
Dikkat!
Bir tane tam oy.
<laughs> Sen rahatına baksana be oğlum.
Nesiniz siz ya?
Hayırdır be oğlum.
Oğlum. Bir çanak bir city kanka.
Ben kaçar.
İki çanak.
Lan artık öl. <laughs> Baba şöyle nickler yapmayın harbiden ya. I miss her, I meditate.
Birim at.
Oha onu nasıl vurdum? <laughs> O neymiş oğlum, ne güzel vuruyor lan çocuklar.
Oğlum bu neyse comeback atıyoruz beyler, mantıklı oynayın. Ben full try yardım.
Sen neyim izliyorum.
Ne var lan bu Viper'ın?
Oy tryhard'ıyım.
Ne oldu bana? Oğlum adam büyü yapmış.
Oğlum o Viper'ın bir canı var. Bir tane tutturamadı mı kanka onu? Ne yaptın ama?
<laughs> Ortasını çizdim adamın. <laughs>
Sıradaki.
Kardeşim vuramazsın bu çare.
Hocam kanka bir sakin ol ya.
Bir kere de.
Beklediği yere bir bak hele. City geliyor, City. Tryhard iyi mi kardeşim, göster bize onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu arabadan sattık.
GG.
Oğlum adam çözdü çözdü.
GG.
Geçmiyor oradan mermi.
Ha geçmiyor.
Geçmiyor kanka.
Lan şaka.
Yok abi.
Oğlum Diamond'lar bilmiyor mu buradan mermi geçmediğini?
Kanka Chamber vuracak diyorum. Sen hala pik.
Champions Karambit mi? Champions Vandal mı? Attın attın aldım. Attın onun.
Heh, hadi vur bakalım. Son çağrı artık, seni izliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama <laughs>
Yine lose aldık ama.
99 LP'yim bak.
Senin bu gariban setup'ı mı? Buraya bir tane turret, bir tane de şey swarm atmışsın, bu kadar. Dosta korku, düşmana güven veren setup ama.
Benim...
Helal lan Esoş sana ama ben çözeceğim.
Sen bir vurdun, ben iki vurdum. <laughs>
Sen Diamond 3'sün, ben de Immortal 3. <laughs> Yap bakayım gariban setup'ını. Bir tane turret, bir tane bounty, bir tane Sneakers, bir tane alarm bot.
Tam kafadan. Spike yerleştirildi.
Oy ben de bayıldım.
Dikkat dikkat.
Arkamdan.
Eğlence bitti.
Ananı
Bakın şimdi. Bir düşman kaldı.
Düt düt. Ölme manyak.
Helal, devam. Kır orayı.
Kalan son oyuncu.
Allah sizi. Lan vurun şunu. Ya oğlum şunu vuralım oğlum. Main'e çıkarım orada.
Adamlara spike mi?
Helal. Spike.
Yeşilden sıkıyor. 77 lan. Helal helal.
Ölmeyin la artık.
61 vurdum. Trabzon.
Helal.
Uy uy.
Operatör 2 Even var. Sova X Even. İlk erkek ulti açıyor.
Yavaşsın.
Nasıl vurdun? Ne? Sakın heyecanlanma. Bir tane vuruyorsun. <laughs> Helal sana.
Canım var mı? Site'da biri var.
Sova nereye kaçtı?
Site'da biri var.
Aa, site'da.
Site
Spike B'de düştü.
Ne ağzına sıçayım.
Helal.
50 vurdum burada.
var.
Birader ne yapıyorsun? Oba.
Düşman kaldı.
Evin altına bak.
O da Heaven üstünde.
Canım yok benim.
Oh.
Helal.
Helal.
Terfi verildi.
11-16 bitirmiş. Yücelik evet. Diamond Elo bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, saçma aimler, tatlı aimler, saçma oyunlar, tatlı oyunlar, her şeyin karıştığı bu elo bu şekildeydi ve toksik dediğiniz gibi yoktu.